Ehli Beyt'in diyor hakkının iadesi benim için mezhep değil, iman meselesidir.
Sosyal medya paylaşımlarında Alevilik konusunu sıklıkla gündeme getiren Sedat Peker, neden bu mevzunun üzerinde durduğuna dair yeni bir iddiada bulundu. Sedat Peker Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Mehmet Ağar'ı da işaret ederek cemevlerine saldırı planı yapıldığını söyledi.
Sizi galyana getirip sokağa çıkın diyenler olacaktır. Yapmayın.
Peker Gazi Mahallesi'ndeki kahvehane katliamını hatırlattı. Çok daha büyük bir saldırı yapılabilir dedi. Hedefin ülkede kaos çıkarmak olduğunu da mesajına ekledi.
Bakın ülke karışacak diye insanları korkutacaklar, coşkuyu verecekler. Biraz da tutuklama. Zaten terör örgütlerinin içinde elemanları da var derincilerin. Onları da kaçacaklar. İyi olan şeyleri de bozacaklar. Yapmayın.
Son videosunda 3 defa Alevilik mevzusuna değinen Peker çağrıda bulundu. Birilerinin sokağa çıkma çağrılarını dinlemeyin dedi.
Dualarınızda beni unutmayın. Sizi tahrik eden olur. Allah aşkına asla sokağa çıkmayın. Kendinizi kullandırtmayın.
Peker, AKP ile yakın olduğu dönemde halkı silahlanmaya ve sokak eylemlerine çağırmıştı. Aynı Peker'in bu defa sokaklardan uzak durun çağrısı dikkat çekti.
Bu ülkenin evlatları da bu ülkenin sokaklarını karış karış koruyacaklardır kardeşlerim. İmkanı olan arkadaşlarımız mutlaka ruhsatlı silahlar alsınlar. Mutlaka av tüfekleri alsınlar. Mutlaka hazırlıklı olsunlar kardeşlerim.